Hiç korkmak yok. Çok basit bu. Gel işaretleyelim, yaklaş bana doğru bakalım.
Al anne sen şunu.
Uyuşturacaksınız değil mi?
İstersen uyuştururuz, istersen uyuşturmayız.
Uyuşturalım.
Öyle mi? Tamam, uyuşturmamı istiyorsan uyuşturalım. İtinayla uyuştururuz. Dön bakalım bu tarafa işaretleyelim. Tamam. Bir bak bakalım işaretlediğim yerler iyi mi? Sen bakma, sen bak.
İyi iyi.
İyi mi? Tamam.
Uyuşturalım.
Tamam, uyuşturalım. Gel bakalım, yaklaş bana doğru. Uyuşturalım mı acımasın? Ne oldu kız?
Gıdıklandı.
Ha?
Bitti mi? Taktı mı?
Bekle, bir yere gitme, gel bu tarafa gel.
Sen abiye yap.
Bir şey yok, bir şey yok.
Olmaz kızım.
Böyle korktuğun gibi bir şey değil. Bitti.
Bitti.
Bu kadar.
Bu kadar.
Acıyor.
Yok, acımaz acımaz. Sana öyle gelmiştir, aslında acımıyor.
Bitti. Çok güzel oldu.
Gel. Bu tarafa uyuşturalım.
Küpeyi takıyor kızım yerine.
Bir dakika, bir dakika, durun, yapmayın.
Yapmıyoruz zaten, bekliyoruz. Öyle takamayız ama. Yok, öyle takılmaz ama.
Tamam. Ben döneyim.
Yine uyuşmuş.
Uyuşturacağım da ama bak.
Omuzun ver ama omuzun.
Ne bu geliyor o böyle denilmez. Dik dur.
Tamam teyze, ben buradayım.
Bismillah. Kafanı dik tutar mısın biraz? Tamam. Tamam. Dik tut da düzgün dursun kulağında, tamam mı? Tamam, bitti. Bu kadar. Al bak bakalım şu aynada.
Gel aynaya bak küpeleri. Bak senin de oldu küpe.
Aa ya, bu kadar. Seninkini deneyelim mi?
Çok güzel oldu.
İkinciyi, üçüncüyü. İki, üç.
Burayı iner benim. Değil mi teyze? Gördün mü?
Azıcık acıyor.
O kadarlık olur. Krem süreriz. Krem süreriz değil mi? Kaç gün?
Krem sürerseniz yumuşatır. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu değil mi?